Merhaba. 14 Mart haftasında hafta başından ortasına kadar enerji fiyatlarında gördüğümüz düşüşle birlikte Türk lirası cinsi hazine kıymetlerinde de getirilerde düşüşler gördük. Fakat hafta ortasından itibaren petrol başta olmak üzere enerji fiyatlarındaki artışlarla haftalık kapanışa kadar satıcılı seyir, getirilerde yükselişle haftayı kapatmamıza neden oldu. 2 yıllık gösterge kıymette getiriler hafta başından sonuna kadar 30 baz puan artarak 25-30'a yakın seviyelere, 5 yıllık gösterge kıymette 50 baz puana yakın artarak %26-80'li seviyelere, 10 yıllık gösterge kıymette ise yaklaşık 70 baz puan artarak %26-40'lı seviyelere ulaştı. 10 yıllık gösterge kıymetle 2 yıllık gösterge kıymette getiriler arasındaki fark Eylül ayında sıfıra yakınken 10 yıllık gösterge kıymette getirilerin daha fazla yükselmesiyle %2,5'a yakın seviyelere ulaştı. Görselde ayrıca kırmızıyla yükselen trendi, turuncuyla da bu vadelerdeki 20 günlük ortalama farkı görebilirsiniz. Çarşamba akşamı Fed'le birlikte faiz artışına katılan diğer merkez bankalarından sonra Perşembe günü politika faizini %14'te sabit bırakan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararı sonrası da Perşembe ve Cuma günleri hemen hemen tüm vadelerde satıcılı seyir devam etti. 8 Mart'taki zirvelerden sonra yaklaşık bir hafta boyunca gördüğümüz kısmi de olsa alıcılı seyirden sonra 18 Mart haftasını 8 Mart'taki seviyelere yakın bir şekilde kapatmış olduk. Yeni haftadan itibaren hazine borçlanmasında önemli etkisi olacak gelişme de kur korumalı mevduat hesaplarının vade dönüşlerinin başlaması olacak. Hafta içinde yeniden ihracı olacak 5 yıllık gösterge tahvilde de ihalede oluşacak getiri seviyesinin piyasada önemli etkisi olacak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.